Yenge, hoş geldin bakalım.
Gülsün abi, Allah kabul etsin.
Amin, sağ olun.
Abi canım gelmez. Siz gelmez, kim gelecek ya?
Mehmet abi, Allah kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bugün sağlığında duanı yapıyorsun.
Evet.
Herkese nasip olur inşallah.
Hoş geldin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sakana ve cealena minel muslimin. Nimeti Celilullah, bereketi Halilullah, şefaat ya Resulullah. Sofralarımızın bereketi için, geçmişlerimizin rahmeti için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Sultan söyledim, izle dedim, demedim. O gün Hörabe'yle canlı görüştüler de. Telefonda. Nasılsın? İyi misin abi yenge? Ben nasılsın yeğenim? İyisin inşallah.
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
İyiyiz abi. Mehmet abim duasını geldik.
Allah kabul etsin.
Amin, amin, amin. Afiyet olsun Hüseyin abi. Şöyle çaycı arkadaşımızı çekelim. Kolay gelsin. Geç geç ha. Hüseyin'im nasılsın? İyisin inşallah.
Allah şükür abi.
Evet, yemek bölümü burası. Bulaşık bölümü bu taraf. Mehmet'im afiyet olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Yakışıklı abicim, hoş geldin bakalım. İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
Allah şükür iyiyiz biz de ya.
Amcamın oğlu, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Afiyet olsun.
Hoş bulduk abi. Afiyet olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Şöyle çekem de sonra duaya gelme demesinler, değil mi?
Aynen aynen.
Hazreti Bahri Alemdir Muhammed Mustafa ya Salavat. Allah adı zikredim evvel.
Gidelim abi. Hadi ayaklarını sağlık, görüşürüz.
Oldur cümle işte her kula. Allah adı ey kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah'ına. Allah adı Olsa her işin önü, herkes evvel yarın sonu.
Hoş geldin.
Her nefeste Allah'a
Hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz. Enişte var yok, iyisin inşallah.
Biraz görüştük ya.
Kiminle?
Benle.
He.
Doğru görüştük ya.
Şimdi kaydediyorum da. <laughs> Ahmet dayı sen nasılsın? Sigarayı saklaman gerek yok ya. <laughs> Mehmet dayı iyi mi? İyisin inşallah. He. Hoş geldiniz.
Şöyle yakışıklı adam görsün bir internettekiler ya, değil mi?
Ya, yakışıklı.
Ha, olur mu ya?
Çekiyorsun.
He?
Kendimizi görelim bir şey.
Değil mi? Ha, aynen. Hoş bulduk, hoş bulduk. İbrahim abi, ne var ya, iyi mi? İyiyiz ya, duaya geldik. Şöyle bir köylülerimi çekiverelim, sonra izlesinler.
Zaten sen de olmuşsun, çeken yok karı.
Ne yapalım, biz de böyle bir görev düştü. Biz yapıyoruz. Milletin hoşuna gidiyor.
Güzel.
Var mı internette, YouTube'da söyleyeceğin bir şey arkadaşlara, köylülere?
Köyümüzü çok seviyoruz, hep çok.
Aynen, aynen.
Köyümüz çok güzel.
Bizim için burası cennet.
Cennet tabii ya.
Teşekkür ediyoruz abi. Gençler, nasılsınız? İyiyiz Allah'a şükür. Bak sizin işte Denizli'den geldik. Şöyle bir selam verin bakayım bir. YouTube'da abone miyiz Foto Ayfa'ya? Ha, tamam oldu. Sen abone mi Foto Ayfa'ya? Yaşlılar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Maşallah maşallah. Bay bay.
Bay bay et. Bay bay et.
Bunlar iki gün sonra büyüyor veya da biliyorlar da annesi hatırası kalıyor işte çocuklara.
Bak bak, nasıl bakıyor bak.
Adı ne onun?
Hasan.
Hasan. Vallahi tipi de benziyor. Açık kara olsa. Neyse, güneşten kararır o yavaş yavaş. Hasan kardeşim benzeyip gider gel. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Teyze, nasılsın?
Bak oraya bak oraya.
İyi mi? İyi mi? Kimin hanımıydı?
Ayşe ablam görünce saçlı
Ha.
Durmuş'tayım. Topal.
Topal Durmuş Ali'nin hanımı mı diyecektim? Ha. Beni bilemedi o. Ben Kımışa Osman'ın oğluyum. Benim hanım senin akraban oluyor.
Senin akraban ya, bunu diyemem.
Anlatıyorum ya. Topal Emin'in içerisinde. Akraba oluyoruz.
Akraba oluyorsunuz ya.
Hamid abi. Nasılsın, iyi mi? İyiyim. Kendin izledin bu sefer. Ha, şeyde çektiğimi attım en son. Öncekiler sen yok muymuşsun?
Bayram namazı.
Ha, bayram namazını atayım. Bunu da olacaksın.
Olacak geldi.
Ha, neler söyleyeceksin gel buraya bak.
Öyle bırakmıyordum da. Şimdi anca geldi.
Bunu güzel izle. Sonra da Foto Ayfa'ya abone olalım.
Geç
Ha, çocuklar geçsin.
Onu sen diyeceksin. Köyümüzün civarı diyeceksin.
Aynen aynen. Çekiyorum zaten, yayınlayayım bunu. Şöyle Hüseyin abim takip ediyor beni. Değil mi YouTube'dan? Kendini izle böyle ya. Başka videolar izliyoruz.
Afiyet olsun. Raşit afiyet olsun. Gençler afiyet olsun hepinize. Tugay hoş geldin. Afiyet olsun. Oğlan gelmiş maşallah, yüzün gülüp dur gari. He? Değil mi, ara sıra gelsinler ya.
Öyle oldu kız.
He. Süleyman abi hoş geldin. Burada mıydın Süleyman diyeyim de şimdi izleyenler hangi Süleyman demesinler, ismini söyleyeyim mi? Ha Süleyman abi. Sultan yenge nasılsın, iyi mi? Amin amin inşallah.
Ne geldi amcam oğlum?
Sen nasılsın kardeşim? İyisin değil mi? Ha. İyiyiz biz de, şöyle çekeyim köyleri bir ya.
Aynen. Çay yemeyeceğim.
Enişte hoş geldin.
Gel oğlum. Gel oğlum hadi ya.
Sen nasılsın, iyi misin? Allah kabul etsin duanızı. Oğlun duası değil mi? Mehmet ile Gülsün yengemden bu dua. Ha, Allah kabul etsin bakalım. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Foto Ayfa takip ediyorsunuz mu YouTube'dan?
Evet, izliyorum.
Ha, tamam, abonesiniz değil mi? Tamam o zaman, sıkıntı yok. Afiyet olsun. Nurten abi nasılsın? Hoş geldin. Afiyet olsun bakalım. İyiyim iyiyim. Duaya geldik biz de. Ha, izleyin değil mi şeyden? Tamam, YouTube'dan takip et, ben numara biraz sonra vereyim sana, kart vereyim.
Mıstık çek bakalım bizlere.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne Yedim yedim.
Yemek yedin mi? Afiyet olsun.
Hoş geldin ya.
Duaya geldik biz de. Sağ ol, sağ ol.
İyi.
Sonra izleyen bunları.
Tamam tamam.
Rıza abi afiyet olsun. Rıza abi afiyet olsun. Namık afiyet olsun kardeşim. Hocam afiyet olsun. Muhammed tatilin bugün. Barış afiyet olsun. Hoş geldin abi. Sağ ol, afiyet olsun, afiyet olsun. Mustafa abi hoş geldin. Afiyet olsun, afiyet olsun. Sonra izleyelim YouTube'dan değil mi? He.
Güzel. Devam
Afiyet olsun abi. Foto Ayfa'yı takip edin YouTube'dan. Sizin yağmur duaları var orada. 23 Nisan bayramı hepsini yükleyeyim ben oraya. Ne insanlar gelmiş geçmiş değil mi?
Güzel çek, kendim göremiyorum.
Heh, gör gör. Adını söyle sonra izleyenler de tanısın.
Sivas Ramazan.
Heh, tamam ben biliyorum da. Sonra izleyenler de bilsin. Mustafa abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin bakalım.
Bakalım güreşler bu ara nasıl durum?
Bunun dua ayın 28'inde.
Kaçında?
28'inde.
İnşallah geleceğim. Bugün düğün çekimi gözükmüyor şu anda. Hoş geldiniz. Amcaoğlum nasılsın? Hoş geldin. Hoş geldin. Şöyle bir genel görüntü alalım. Artık videomuzu son vereceğiz. Paylaşsanın Mehmet abinin duasındayız şu anda. Gülsüm yengemle ikisi dua yapıyorlar. Sağlıklarında. Allah kabul etsin diyelim. Evet. Nihat abi hoş geldin. Hoş geldiniz. İsmail kardeşim videoyu çektim tam kapatıyordum. Senin geldin gördüm vazgeçtim dedim İsmail'imi çekem de öyle dedim. Hoş geldin iyisin inşallah.